Ahmet Kaya eserleri notaya almakla, anlatmakla, solfej yapmakla bitmez. Bir başka Ahmet Kaya eseriyle yine birlikteyiz. Doruklara Sevdalandım adlı bu güzel eseri, onu seslendirmiş olduğu eseri e, sizlerle uzun sap bağlama üzerinde paylaşacağız. Evet, saz bölümünden böyle ölçü ölçü okuyarak aktarıyorum. Notaları temin etmek istiyorsanız videonun altında açıklama bölümünü okuyabilirsiniz. Evet, re, re, mi, fa, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, re, re şeklinde ilk ölçü geliyor. Birinci parmak yardımıyla re ve mi alıyoruz. Re, re, mi diyorum. Hemen ardından fa, mi, fa, sol. Fa, mi, fa, sol. dört on altılık gibi değil. Noktalı on altı, otuz iki, iki on altı. Fa, mi, fa. Bakın burada üç notayı mızrapla yaptım. Son notamızı çarparak. Fa, mi, fa, sol. Orada çarpma işaretimiz var. Sonra mi, fa, sol, mi, re, re kalıbı geliyor. bir on altı, iki otuz iki, iki on altı. Mi, fa, sol, mi. Bakın mi aşağıya vuruyorum. Sonra iki otuz ikilik fa yukarı vurup solü çarpıyorum. Mi, re, iki on altılık ve dörtlük. Mi, fa, sol, mi, re, re. Burada mi'den sonraki fa'yı yukarı yazmışız ama istersek aşağıda vurabiliriz. Karar sizde, hangisi kolayınıza gelirse. Yani re, re, mi, fa, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, re, re şeklinde geldik. Devam ediyoruz. Re, re, mi, fa, mi, re, mi, do.
Re, mi, re, do, re şeklinde ikinci ölçü geliyor. Birinci parmak yardımıyla yine re, re, mi. Bu sefer mi'ye üçüncü parmakla geldim. Hemen ardından serçeyi on bir fa natürelde kullanacağım. Fa, mi, re, mi değil de fa, mi, re, mi. Yine ataklı, çırpmalı. Fa, mi, re, mi. Üst alt mızrap vurursanız orada noktalı on altı ve otuz ikili rahat alırsınız. Fa, mi, re, mi, do. Pardon, do. Re, mi, re, do, re, do. Bakın burada re, mi, re üç on altı, do, re iki otuz ikilik. Do dedim, onu diğer ölçüden almış oldum. Toparlayalım ölçüyü. Re, re, mi, fa, mi, re, mi, do. Dikkat. Re, mi, re, do, re. Hemen ardından do, do, re, mi, re, mi, re, re, mi, re, do, re, do. Evet, burası geliyor. Yine birinci parmak yardımıyla do, do, re, pardon bir gelecekti bir daha do, do, re, mi, re, mi, re. Burada da yine ataklar var. Noktalı on altı, otuz ikilik çırpma. Üst alt. Do, do, re, mi, re, mi, re, re, mi, re, do, re, do. Kalıbı geldi. Evet, birinci porteyi bitirdik. Hız kesmeden ikiye geçiyoruz. Sonra üç, sonra birleştireceğiz. Evet. Do, do, re, mi, re, do, re, si. Do, re, do, si, do şeklinde geliyor. Birinci parmak yardımıyla yine do, do, re, mi, re, do, re, si. Birinci perdeden si bemolden alıyoruz. Eserin içerisindeki tüm si'ler buradan. Do, do, re, mi, re, do, re, si. Dikkat. Do, re, do. üç on altı, sonra iki otuz iki. Si, do. Yalnız burada bir farkımız var yukarıdakilerden. Si'yi yukarı vurup do'yu çarpıyoruz. Do, re, do, si, do. Diğer ölçüye geçelim. Si, si, do, re, re, do. Çok özür dilerim. Si, si, do, re, do, re, do, do, re, do, si, do, si, do, si, la şeklinde geliyor. Burada biraz karışıyor. Bir daha okuyayım. Si, si, do, re, do, re, do, do, re, do, si, do, si, do, si, la şeklinde geldi. Evet, birinci parmakla si, si, do. Si, si, do, re, do, re, do. Bakın yine ataklı üst, alt, üst, alt. otuz ikilik var arada. Do, re, do, si, do. Ne yaptım? Do, re, do. üç on altı. Si'yi alttan vurup hop do'yu çarptım. Si, do, si, la. Toparlarsak si, si, do, re, do, re, do, do, re, do, si, do, si, do, si, la.
Hemen sonrasındaki ölçüye geçiyoruz. Sol, sol, do, si, la, si, la, mi, do, si, la, si. Şimdi burada iki tane solümüz var. İstersek üst tel boş sol, sol yapacağız. İstersek iki, ikinci, birinci, üçüncü hangi parmağa basarsanız basın. Alt telin re'sini, orta telin solünü üst boş solü açıkta bırakıp sol, sol. Aşağı iki tane vurabilirsin ya da sol, sol. Üst boşta vurabilirsin. Sol, sol yaptıktan sonra üçüncü parmakla do, sonra si, la, si. iki otuz iki bir on altılık. Si vur, la'yı çek, burada tekrar yukarı si vur. İstersen si, la, si. Üç mızraplı da yapabilirsin. Si, la, si. Aşağı yukarı aşağı mızrap vurarak, si vur çek, si tekrar yukarı vurarak. Karar sizde. Hemen ardından bu geliyor. La, mi, do, si, la, si. La noktalı sekizlik, mi sekizlik, do, si, la. Üç tane on altılık. Sol, sol, do, si, la, si, la, mi, do, si, la şeklinde geliyor. İkinci porte de bitti. Şimdi üçüncü portaya geçtiğimizde saz bölümünden iki ölçü kalıyor. Bunlar da zaten yukarıda çaldığımız son iki ölçünün aynısı. Si, si, do, re, do, re, do, do, re, do, si, do, si, do, si, la, sol, sol, do, si, la, si, la. Burada yalnızca en sonda karar vuruyorsun. Mi, do, si, la, si değil de kararla bitirmiş oluyorsun. Şimdi saz bölümü bitti. Biz hiç uzatmayalım. Ee, şöyle bir şey yapalım. Saz bölümünü komple birleştirelim. Bu arada burada röpriz yok normalde ama ben koydum fazladan çalmak isteyenlere. Ee, burayı alacağız. Ee, ardından da şan bölümünü. Şan bölümü çok basit zaten. Hiç oyalanmayacağız orada. Hadi bakalım. Re, re, mi, pardon bir ile gelecekti. Re, re, mi, fa, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, re, re. Re, re, mi, fa, mi, re, mi, do. Re, mi, re, do, re, do, do, re, mi, re, mi, re, re, mi, re, do, re, do. Do, do, re, mi, re, do, re, si. Do, re, do, si, do, si, si, do, re, do, re, do, do, re, do, si, do, si, do, si, la, sol, sol, do, si, si, la. Şimdi mi, do, si, la, si, si, do, re, do, re, do, do, re, do, si, do, si, do, si, la, sol, sol, do, sil, si, la. Kararla bitiriyoruz ve şan. Dikkat. Birinci parmak. Re, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, re. Re, re, mi, fa, mi, re, mi, mi, do, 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 re, mi, re, re, mi, re, do, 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 re, mi, do, re, si, do, re, do, si, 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 do, re, do, do, re, do, si, si, do, si, la, sol, sol, do, si, pardon, sol, sol, do, si, la, mi, do, si, la, si, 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 do, do, re, do, si, si, do, si, la, sol, sol, do, si. Kararla bitiriyorsun. Şan bölümü ahanda bu kadar. Başka bir zorluğu yok arkadaşlar. Günahıyla sevabıyla sizlere ait. Haydi görüşmek dileğiyle.